Su, su, su ama geçiyor. Suda ölmüş abi, boğulmuş o ya. O suda boğulmuş. Ha, boğulmuş abi. Yani şu ana kadar niye olmuyordu? Ahmet Bey gider demiş.
yetmiş altı otuz iki Zümrütevler Semaver Sokak, Semaver Sokak numara üç kat ikide yüz.
Teşekkür ederim. Ben de tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimi buradan iletiyorum. Tabii bugün e, saat iki buçuktan sonra çok şiddetli bir yağmur yağdı. Hemen hemen metrekareye kırk dört kilogram civarında yağmur yağışı oldu. E, tabii ki e, beş yüzün üzerinde ihbar var. Evlerimize su bastı diye. Belediye bir taraftan, AFAD bir taraftan, D S İ'miz, kamu kurum ve kuruluşlarımız bir taraftan e, bu vatandaşlarımızın taleplerini yerine getirmek istiyor. Harekete geçtiler. E, ancak sadece şu an bir ceset var. Ama cesetin e, muhtemelen eski bir ceset olduğunu düşünüyoruz. Yani selden veyahut da yağıştan kaynaklanan bir ceset değil. E, daha önce kaybolmuş olan birisi olabilir ama tabii daha incelemelerimiz, olay yeri incelemesi daha devam ediyor. Şu an yani bu konuda bir şey söylemek biraz çok erken. E, şu an ciddi anlamda bir sıkıntı inşallah yok yani. Çalışmalarımız devam ediyor. İnşallah bu bittikten sonra kamuoyuyla paylaşacağız. Yani muhtemelen belki daha önce kaybolmuş olan bir vatandaş da olabilir. Onu su getirmiş, sel getirmiş olabilir. Ama şu an araştırmamız devam ediyor. Ee, yani sanki eski bir ceset gibi görünüyor.
Osman,
Yani bakalım.
Zaten bu saatlerde buraya geçerken ben yükseliyor. Şeye kadar çıkmışlar efendim.
İyi. Alo Başsavcı.